Doçent Doktor Mehmet Ramazan Bozüyük, Iğdır Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. İçinde bulunduğumuz arazi Iğdır Üniversitesi Tarımsal Araştırma ve Uygulama Merkezi'ne bağlı Antep Fıstığı Adaptasyon Parseli. iki bin on dokuz yılında e, Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alman'ın desteğiyle Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü'nden getirdiğimiz kırmızı fıstık, siirt fıstığı, uzun fıstık, uygur, tekin gibi önemli Antep fıstığı çeşitleriyle kurduğumuz adaptasyon parselinde bu sene ürün aldık. Antep fıstığı ülkemiz açısından oldukça önemli bir tür. Stratejik önemi de olan oldukça önemli bir meyve türü. Tabi dioik çiçek yapısına sahip Antep fıstığında e, tozlanma ve döllenme e, sorun oluşturabilmektedir. E, bu sene e, Iğdır şartlarında tozlanma ve döllenme açısından herhangi bir sorunla karşılaşmadık. E, ilerleyen safhada tohum çıtlama e, safhasından sonra hasat sürecine geçeceğiz. E, ilerleyen süreçte de çiftçilerimiz için alternatif bir ürün e, sunmuş olacağız.